Nagin, senin sorunun ne? Neden beni hiç dinlemiyorsun?
Benimle ne derdin var? Sen nasıl bir insansın böyle? Hayır dedim, sana defalarca hakaret ettim ama sen hala benim peşimi bırakmıyorsun. Benden ne istiyorsun? Yönetime mi şikayet edeyim? Yoksa adam toplayıp seni bir güzel dövdüreyim mi?
Senden sadece bir kez olsun beni dinlemeni istiyorum. Ben öyle kötü bir insan değilim.
Sahte aşk hikayeni dinlemek istemiyorum. Bunun için hiç vaktim yok.
Benden neden bu kadar nefret ediyorsun?
Elimi bırak. Sana bırak dedim.
Bunu bana neden yapıyorsun? Ben ne yaptım ha? Bende bir sorun mu görüyorsun? Ben sana layık bir adam değil miyim?
Peki ben sana layık mıyım? Neden bir türlü peşimi bırakmıyorsun? Neden hayatımı cehenneme çeviriyorsun?
Neden mi? Yoksa hayatında başka biri mi var?
Evet, başka biri var. Bu benim meselem. İstediğim kişiyi sevebilirim. Ve istediğim kişiyle evlenirim. Seni hiç ilgilendirmez.
Yeter! Sen sadece benimsin. Başka biriyle birlikte olmana asla izin vermem. Bugün parmağına yüzük takacağım ve hayatını benimle geçireceksin.
Bırak beni.
Parmağını uzat.
Ne oldu hanımefendi? Neler oluyor?
Bu adam beni takip ediyordu. Defalarca bunu yapmamasını söylememe rağmen peşimden gelmeye devam etti. İstemediğim halde elimi tutup parmağıma yüzük taktı.
Ne? Kızın peşini bırak. Hiç utanmıyor musun sen? Saygın birine benziyorsun ama şu yaptığına bak. Hemen git buradan. Yoksa senin için kötü olur. Beni anladın mı?
Ah!
Ona neden vurdun?
Bu mesele bizim aramızda. Hiç kimse araya girmeye kalkmasın.
İffetli bir kızın peşinden gelip onu burada rahatsız ettin. Bu şahsi bir mesele, öyle mi? O senin kız kardeşin mi? Yoksa karın mı?
Bayım lütfen. Bu benim meselem. Kendim halledebilirim. Artık bırakın gitsin.
Hanımefendi, siz işinizin başına dönün. Biz onunla ilgileniriz. Dayak yiyince aklı başına gelir. Hiç utanmadın mı? Ona elini bile süremezsin.
O senin kardeşin mi? Ne yapmak istiyorsun?
Tutun şunu.
Sakin ol.
İyi bir ders hak ediyor. Sıkı tutun. Sıkı bırakmayın. Gel buraya. Gel.
Dur tamam. Gel buraya.
Ne oldu Nagin? Neden bu kadar endişelisin?
Su. Bana su ver.
Biriyle mi kavga ettin? Ne oldu sana?
Lütfen. Sadece bana su ver. Lütfen.
Efendim, size su getirdim. Bu konuda gerçekten çok üzgünüm. Lütfen söyler misiniz? Sizin için ne yapabilirim?
O insanları hemen sustur. Her şeyi abartıyorlar. Medya bunu asla öğrenmemeli. Bak seni şimdiden uyarıyorum. Eğer bu medyanın kulağına giderse seni mahvederim.
<laughs> Efendim, efendim ben buradayken medyanın kulağına nasıl gidebilir? <laughs> Efendim, orada sizi kimsenin tanımaması çok büyük bir şans. Eğer zamanında yetişmeseydim partiniz adına gerçekten çok büyük bir skandal olurdu. Efendim, siz ve Müceddit bana her istediğimde gerçekten çok yardımcı oldunuz. Şimdi lütfen suyunuzu için. Hiç merak etmeyin, bugün onu işten kovacağım. Biliyorsunuz, aynı zamanda bu kız sabah programına katılmış ve orada çok saçma şeyler söylemişti. İnanın bana böyle kızlarla nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Hep beni buluyorlar. Bakın siz hiç merak etmeyin. Hadi suyunuzu için lütfen. Efendim, lütfen.
Seni böyle gördüğüme inan çok üzüldüm. Üst üste yaşadıkların seni çok sarstı Nagin. Sen programa çıktıktan sonra aklını yitirdi o. Parmağına zorla yüzük taktı. Onunla konuşabilir, ikna edebilirdin. Ama hayır. Sen yine zor olan yolu seçtin Nagin. Ona hakaret etmeseydin bu olay çıkmazdı. Bak Nagin, böyle davranmaya devam edersen eğer işini kaybetmek durumunda kalabilirsin. Ve bir daha hiçbir yerde iş bulamazsın.
Hanımefendi, patron sizi çağırıyor.
Git hadi. Patron seni çağırıyor.
Yoksa hayatında başka biri mi var?
Evet, başka biri var. Bu benim meselem. İstediğim kişiyi sevebilirim ve istediğim kişiyle evlenirim. Seni hiç ilgilendirmez.
Madem olay çıkartacaktın, o zaman bunu başka yerde yapsaydın. Beyefendi çok değerli bir partinin üyesi. Ünlü olmak için öyle bir partinin ismini lekeleyemezsin.
Ben öyle bir şey yapmadım efendim. Demek istediğim, o adam sürekli beni rahatsız edip durdu.
Seni rahatsız ettiğini hiç sanmıyorum Nagin. Sana evlenme teklif etmiş ama sen gerek yokken rezalet çıkarmışsın.
Bu küçük bir şey mi? Zorla elimi tutup parmağıma yüzük taktı. Üstelik beni tehdit etti. Ben de çaresiz bir şekilde kendimi savundum.
Ne olmuş? Birinin parmağına yüzük takması neden tehdit olsun?
Bu sizin için çok sıradan bir şey olabilir. Ama kendime saygım her şeyden önemli. Ben istemeden hiç kimsenin parmağıma yüzük takmasına izin vermem.
Evet, ben de farkındayım. Yaptığı şey kesinlikle doğru değildi. Ama senin yaptığın da doğru değildi. Artık bunu anlaman gerek. Bana gelip şikayet edebilirdin Nagin.
Olay çıkarıp ona ve bize saygısızlık yapmanın mantıklı bir sebebi olduğunu sanmıyorum. Yetmezmiş gibi herkesin önünde o adama tokat atmışsın. Bu kadar saygın bir insana sana yüksek standartlı bir iş teklif ettiği için minnettar olmalısın. Onun kim olduğunu biliyor musun? O adamın ismi Sultan Durani. Eski İçişleri Bakanı Müceddit Durani'nin en sevdiği yeğeni. Bak, dinle Nagin. Mensubu olduğu partiyle şu anda çok iyi ilişkilerimiz var. Kimse bunu bozamaz. Senin bu dik kafalılığın yüzünden o partiyle bütün bağımı koparabilirlerdi.
İşten istifa edeceğim.
Sen istifa etmeden önce ben seni işten çoktan kovardım. Ancak Sultan Durani o kadar iyi bir insan ki seni kovmama kesinlikle izin vermedi.
Efendim, bir an önce istifa edip gitmek istiyorum.
Nagin, şimdi bunu sana son defa söyleyeceğim. Şu anda istifa etmem bütün her şeyi daha da mahveder. Artık gidebilirsin. Doğru işinin başına. Hadi bakalım.
Bu adam beni takip ediyordu. Defalarca bunu yapmamasını söylememe rağmen peşimden gelmeye devam etti. İstemediğim halde elimi tutup zorla parmağıma yüzük taktı.
Ona neden vurdun?
Bu mesele bizim aramızda. Hiç kimse araya girmeye kalkmasın.
Masum bir kızın peşinden gelip onu burada rahatsız ettin. Bu şahsi bir mesele, öyle mi? O senin kız kardeşin mi yoksa karın mı? Hey, tutun onu. Gel buraya. İyi bir ders hak ediyorsun. Tut.
Kızım, söyler misin içeride neler oluyor?
Torununun nasıl olduğunu bilirsin babaanne. Yine öfkesini kontrol edemiyor.
Niçin bu kadar üzgün olduğunu biliyor musun? Bildiğin bir şey varsa söyle.
Sebebini bilmesem bile bir şeye çok kızıp kendini odasına kapattığını biliyorum. Birkaç kez ne olduğunu sormaya gittim ama cevap vermedi.
O kadar hakaret ettiğin adam seni işten kovmalarına engel oldu. Yoksa patron seni kapının önüne koyardı.
Burada kalmayacağım. İstifa edip gideceğim.
Patron istifanı asla kabul etmeyecek Nagin. Sultanın söylediği bir şeyi neden görmezden gelsin ki?
Yaptıklarından dolayı hiç pişmanlık duymuyor musun? Söyle.
Eğer benim yerimde olsaydın sen de aynını yapardın. Orada rezalet çıkaran ben değildim. Olanları görünce oradakiler müdahale etti. Çok küçük bir şeyin bu kadar büyüyüp skandala sebep olacağını bilmiyordum. Ayrıca Sultan Durani kendini ne sanıyor? Parmağıma yüzük takınca onunla olacağımı mı?
Bak Nagin, hala zamanın var. Yerinde olsam hemen Sultan'ı arayıp özür dilerdim.
Neden ondan özür dilememi istiyorsun? Benim bu olayda hiçbir suçum yok.
Bence Sultan seni gerçekten seviyor. Yaşananlardan dolayı açık olan bir şey var ki Sultan Durani'nin niyeti kötü değil ve seninle oyun oynamıyor. Kötü biri olsaydı sana hemen evlenme teklif etmezdi. Parmağına yüzük takmakla sevgisinin ne kadar büyük olduğunu göstermek istedi.
Tamam. Ondan özür dileyeceğim. Ama burada kalmayacağım. Yarın Haydarabad'a gidiyorum.
Bu işi bulmakta çok zorlandığını biliyorsun. Sırf gururun yüzünden işinden ayrılmaya kalkıyorsun şimdi de.
Bunun gururla ilgisi yok Amine. Kendime olan saygımla ilgili. Bugün meydana gelen olay ve yaşanan onca rezalet... İnan bana buna tahammül edemiyorum. İnsanlar bana çok tuhaf bakıyor. Gülüp garip şeyler söylüyorlar. Burada kalmam mümkün değil.
Sultan, lütfen söyler misin? Kendine bunu neden yapıyorsun? Neden bu kadar öfkelisin? Lütfen benimle paylaş. Anlat hadi.
Sorularına şu anda yanıt veremem. Şimdi lütfen beni yalnız bırak.
Eve geldiğinden beri yaptıklarının farkında değilsin. Yoksa biriyle mi kavga ettin? Hadi bana cevap ver.
Benimle evlenmeyi kabul etmedi.
Demek kabul etmedi. Kabul etmediyse ne olmuş? Dünyada sadece o kız mı var? Bu kadar kız varken tutmuş burada. Romeo gibi acı çekiyorsun.
Bana hayır dedi babaanne. Ve Sultan Durani'ye hakaret etti. Ve bütün herkesin önünde bana tokat attı. Şimdi anlıyor musun? Ve kimseye bunları anlatmaya cesaret edemiyorum. Bugüne kadar dünyada Sultan Durani'ye kimse hakaret edip onu aşağılamamıştı. Ben ne hata yaptım? Ona evlenme teklif etmek bir hata mıydı? Bu kız benim kendime olan saygımı zedeledi. Onun yüzünden artık insan içine çıkamıyorum. Bir kıza evlenme teklif etmek, ona saygı göstermek suç mu babaanne? Beni bu kadar kötü cezalandırmak zorunda mıydı?
Kesinlikle haklısın. Suçlu olan o kız. Bunu asla yapmamalıydı. Lütfen onu unut. O kız sana layık değil oğlum. Yaptığı affedilmez, anladın mı?
Haklısın babaanne. O kız bana layık değildi. Ona aşık olup peşinden giden bendim. Amcam gerçekten haklıymış. Ucuz insanlara değer verirsen mutlaka akıllarını kaçırırlar derdi. Çok büyük bir hata yaptı. Evet, çok büyük bir hata yaptı.
Sen benim cesur oğlumsun. Her zaman güçlü ol. Seni böyle üzgün görmeye tahammül edemem. Sabırlı ve güçlü olmalısın.
Dayanamadığım beni reddetmesi değil babaanne. Sevgimi ve duygularımı aşağıladığı için kendime çok kızıyorum. İlk kez biri Sultan Durani'nin kalbini kırmayı başardı. Evet, ilk kez.
Nagin, biraz para istedim, hepsi bu. 4-5 bin yeterli. Elime geçer geçmez geri veririm. Hatta bugün göndersen çok iyi olur.
Haydarabad'a geri dönüyorum. Gelince veririm.
Öyle mi? Ama daha 2 gün önce gitmiştin.
Maalesef işi bırakıyorum abla.
Ne? Delirdin mi sen? Raşit bu işi sana ne kadar zor buldu biliyorsun. İşi neden bırakıyorsun?
Neden bu kadar endişeleniyorsun? Kendime başka bir iş bulurum.
Nasıl endişelenmem? Raşit de işinden ayrıldı. Anlayacağın tek umudumuz sendin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.